Evet, şimdi kazanımlarla bunları pekiştirelim. Bak, aşağıda verilen fonksiyonların grafiklerinin x ve y eksenlerini kestikleri noktaları bulunuz. Şimdi ben ne dedim? X'e sıfır verdiğimde y'yi kestiği noktayı bulurum. Bakın y'si sıfır gelmiş olur değil mi? Bunun matematikteki diğer ismi y'dir. Hocam y'ye sıfır verdiğimde de bakın x'i sıfırda, hatta ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Bak. Şimdi x'e sıfır verdik. sıfırın karesinden y sıfır geldi. Burada bir sıkıntı yok. Y'ye sıfır verdiğinde burayı dikkatlice dinle. Y'ye sıfır verdim. X kare sıfıra eşitse, tamam mı? Burada çift katlı kök var. Neden? Şimdi sonuçta şu x kare x çarpı x diye ayrılabilir. Biz de şöyle bir şey diyorduk ya, hatırlayın. İki ifadenin çarpımı sıfır ise ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır. E bakın buradan x bir sıfır geliyor, x bir daha sıfır geliyor. Aynı iki tane kök olduğu için çift katlı kök var diyorsunuz. Aa hocam az önce durumlarda anlattınız. Çift katlı kök var ise çizimini de gösterelim. Hani çiziniz diye sormamışız ama çizimini görün. Sanki böyle bir, bakın gördüğünüz üzere hani y ekseninde sıfırda kesecek ya, y ekseni sıfır olduğu yer. X ekseninde sıfırda kesecek ya, x ekseni sıfır olduğu yer. Teğetlik niye hocam? Çünkü çift katlı kök var elimizde. Bir de sıfıra sıfırdan geçecek, yani orijinden geçeceği için ondandır. Bu x kare fonksiyonunun grafiği bu şekildedir. Ve lütfen bilmeniz gereken grafiklerden bir tanesidir x kare. Yani matematikte sonsuz tane grafik var. Tabii ki de yani böyle birkaç tanesini bilmemiz gerekecek. Öyle çok fazla değil. iki üç tane grafiği böyle sembolik olarak aklımıza tutalım. Pratiklik sağlayacak. Onlardan bir tanesi de x karenin grafiğidir. Bunu asla unutmayın canlar. Şimdi diğer fonksiyona geldik. Diğer fonksiyonda da x ve y eksenlerini kestiği noktaları bulalım. Önce x'e sıfır veriyorum. Şunun diğer ismi y demekti. Y eşittir. Bakın buraya sıfır verdim. Eksi dört oldu. Yani y eksenini nerede kesiyormuş? Eksi dörtte. Peki y'ye sıfır verdiğimde de x eksenini kestiği noktaları bulacağız. Bakın şuraya sıfır verdim. sıfır eşittir. X kare eksi dört oldu. Şu dördü ya eksi dördü karşıya attım.
dört eşittir x kare oldu. X ya buradan ikidir ya da eksi ikidir. Bak gördün mü? İki farklı kök geldi. Yani sen ne diyeceksin? Hocam bir kere kök bulabildiğimiz için, iki farklı kök bulabildiğimiz için delta büyükmüş sıfırdan. Bir de hocam delta büyüktür sıfır ya da iki farklı yerde kestiği için x eksenini iki farklı noktada kesecektir grafik diyeceğiz. Asla da bu kavramları unutmayacağız. Şimdi geldik üçüncü fonksiyonumuz. Öncelikle x'e sıfır verelim canlar. X'e sıfır verdiğimde bak şura gitti, şura gitti. Y eşittir eksi sekiz kaldı. Yani y eksenini eksi sekizle kesiyormuş. Peki şimdi geldik. Y'ye sıfır verdik. X eksenini kestiği noktalara bir bulalım. Yani sıfır eşittir iki x kare eksi altı x eksi sekiz. Şimdi canlar denklemi bir iki ile sadeleştirin. Biraz denklem rahatlasın. Daha rahat çarpanlarına ayırın. İkinci dereceden denklemi sadeleştirdik. Çarpanlarını ayırıyorum. Bu çarpanlara x'e x, burayı da eksi dörde bir diye ayırdım. Bakın buranın toplamı burayı verecek şekilde ayırıyoruz. Şimdi bunu nasıl birleştiriyoruz? sıfır eşittir x eksi dört çarpı x artı bir diye şu şekilde birleştiriyoruz. X eksi dört çarpı x artı bir. Daha sonradan ya burası sıfırdır hocam ya da burası sıfırdır. Çünkü çarpım durumunda iki tane ifade var. Ya bu ifade sıfır ya bu ifade sıfır. X buradan bir dört gelir. X buradan bir de eksi bir gelir hocam. E şimdi biz iki farklı kök bulmadık mı? İki farklı kök bulduk. Demek ki parabol x eksenini iki farklı noktada kesiyormuşuz dedik ve o noktalarda bulduk. Y kestiği nokta burada, x eksenini kestiği noktalar da burada. Bir alttakine geldik. Şimdi öncelikle x'e sıfır veriyorum. Bunlar gidecek. Y'yi altıda kestiğini göreceksin. Peki şimdi de şurası y ya. Buna sıfır veriyorum. Yani y'sine sıfır verdiğimde sıfır eşittir x kare artı iki x artı altı oldu. Şimdi bu ikinci dereceden denklemi sıfıra eşitledik. Kök bulacağız. Çarpanlarına ayrılmadığını görüyorsunuz. Yani x'e x diye ayırsam, burayı altıya bir diye ayırsam burayı elde edemiyorum ortayı. üçe iki diye ayırsam yine ortayı elde edemiyorum. Çarpanlarını ayıramadığımda da bir deltayı kontrol etmek istiyorum. Belki delta sıfırdan küçük, kök olmadığı için çarpanlarını ayıramıyorumdur belki. O zaman hadi bakalım bir deltasını kontrol edelim. Delta dediğimiz b kare eksi dört a c idi.
B dediğimiz bakın x'in katsayısı, karesini aldık dört. Eksi dört çarpı a dediğim bir, x karenin katsayısı. C dediğimde sabit sayı, x'e bağlı olmayan altı. dört eksi yirmi dört oldu. Ne geldi buradan da? Eksi yirmi. Eksi yirmi sıfırdan küçük. Yani delta sıfırdan küçük. Hocam reel kök yok. E şimdi reel kök yoksa grafik hiçbir şekilde x eksenini kesemez diyeceğiz. Tamam mıyız? Y eksenini kesiyor. Fakat kök olmadığı için x eksenini kesmez diyeceğiz. Tamam mıyız canlar?